Merhaba çocuklar. Bugün ikinci sınıflar Türkçe konusu olan adlı ad türleriyle karşınızdayız. İlk olarak özel ve tür adlarını öğreneceğiz. Dikkatle izleyelim.
Özel adlar ve tür adları. Varlıklara verilişlerine göre adlar iki gruba ayrılır. bir. Özel adlar, iki. Tür adları. Dünyada tek olan, eşi benzeri olmayan varlıklar, nesneler, kurumlar ve yerler vardır. Eşi benzeri olmayan canlı ve cansız varlıkları, kurum ve yerleri belirten adlara özel ad ya da özel isim denir. Aynı türden canlı veya cansız varlıkların ortak adı olan sözcüklere tür adı ya da cins isim denir.
İnsanların ad ve soyadları özel addır. Mustafa Kemal Atatürk, Emel Sayın, Ali, Buse, Caner, Burçin. Kıta, ülke, bölge, il, ilçe ve köy gibi yerlere verilen adlar özel addır. Asya, Afrika, Türkiye, Fransa, Marmara Bölgesi, Ege Bölgesi, Ankara, İstanbul, Londra, Üsküdar, Çankaya, Balçova.
Kitap, dergi, gazete ve metin adları özel addır. Pembe İncili Kaftan, Bilim Çocuk, Resmi Gazete, Kaplumbağa ile Tavşan, İstiklal Marşı. Metin çeşitlerini belirten adlar tür adıdır. Masal, şiir, hikaye, roman, bilgilendirici metin, anı.
Uygulama yapalım.
Cümleleri okuyup özel adların üstüne basınız.
Ulus, dil ve din adları özel addır. Türk, Alman, Arap, Türkçe, İngilizce, Yunanca, İslamiyet, Müslüman, Hristiyanlık, Musevi.
Kurum ve kuruluşlara verilen adlar özel addır. Cumhuriyet İlkokulu, Türk Dil Kurumu, Çevre Tiyatrosu, Merkez Hastanesi, Yeşilay.
Kurum ve kuruluşların genel olarak çeşidini belirten adlar tür adıdır. Okul, hastane, sinema, belediye, müze.
Hayvanlara verilen adlar özel addır. Aşağıdaki sözcükler bir hayvana ad olarak verildiğinde özel ad olur. Sarman, akbaş, boncuk, maviş.
Hayvan türlerinin genel adı olan sözcükler tür adıdır. Kuş, at, köpek, kedi, tavşan.
Uygulama yapalım.
Cümlelerdeki renkli yazılan adların türünü işaretleyiniz.
Bunu da bilelim.
Özel adları oluşturan sözcüklerin her birinin ilk harfi büyük harfle yazılır. Tür adları sadece cümle başında, dizelerin başında veya başlıkta kullanıldığında ilk harfi büyük harfle yazılır. Cümle içinde küçük harfle başlar.
Özel adlara eklenen bazı ekler kesme işaretiyle ayrılır. Özel adlara getirilen eklerin kesme işaretiyle ayrılmadığı durumlar da vardır. Örneğin, kurum ve kuruluş adlarına eklenen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Kardeşim İstiklal Marşı'nı ezberlemiş cümlesindeki İstiklal Marşı sözcük grubu özel addır. Bu ada eklenen n eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Yarın sabah Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne gideceğiz cümlesindeki Ankara Büyükşehir Belediyesi sözcük grubu özel addır. Bu ada eklenen n eki kesme işaretiyle ayrılmamıştır. Çünkü bu ad bir kurum adıdır.
Günlük hayatımızda sık kullandığımız tür adlarına örnekler verelim. Meyve ve sebze adları tür adıdır. Kiraz, erik, portakal, ıspanak, lahana. Renk adları tür adıdır. Siyah, beyaz, kırmızı, mor, mavi. Çiçek ve ağaç adları tür adıdır. Leylak, papatya, gelincik, çam, kavak. Eşya, araç gereç, alet adları tür adıdır. Sehpa, koltuk, makas, tarak, diş fırçası. Yemek adları tür adıdır. Pilav, çorba, mantı, kebap, makarna. Giysi ve aksesuar adları tür adıdır. Kazak, pantolon, manto, şapka, atkı.
Uygulama yapalım.
Cümleleri okuyup tür adlarının üstüne basınız.
Şimdi de ad türleri olan tekil ve çoğul adlar öğreneceğiz. Dikkatlice izleyelim.
Tekil ve çoğul adlar. Tek bir varlığı belirten adlara tekil ad denir. Tekil adlara örnekler verelim. Defter, yatak, ağaç, bisiklet, sokak, sevgi, anne, göl, tavşan, kalemlik.
Uygulama yapalım.
Tekil adları işaretleyiniz.
Ler, lar, çoğul ekini alarak birden çok varlığı belirten adlara çoğul ad denir. Çoğul adlara örnekler verelim. Çiçekler, kitaplar, çatallar, korkular, fidanlar, kulaklar, düşler, resimler, banklar, göller.
Uygulama yapalım.
Çoğul adları işaretleyiniz.
Bunu da bilelim.
Tekil adlara ler lar eki ekleyerek çoğul ad yaparız. Güller, güller. Kediler, kediler. Sayılar, sayılar. Taşlar, taşlar. Fındıklar, fındıklar. Cevizler, cevizler.
Uygulama yapalım.
Tekil adları çoğul ad yaparak kutucuğa yazıp kontrol düğmesine basınız.
Evet çocuklar, arı ismi, arının çoğul ismi neydi? Arılar. Göz, gözler. Şeker, şekerler. Kapak, kapaklar. Evet, ad türlerinin sonuna geldik. Umarım verimli bir ders geçmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.